Belki buradan gelir lan. Double açtın değil mi sen?
Aha W açtım.
Tamam tıs. Ha tamam, bunlar kötü oyuncu kanka, buradan geliyor.
Bekliyoruz mu Kings?
Soner bunun flash'ı yok.
Hmm.
Gördüm gördüm.
Bak kanka nasıl farm alıyorum ama.
Helal lan. Biraz bana gelsin de direkt gireyim ya Raşit.
Kanka direkt flash'ı koysana, sen ne bekliyorsun?
Gaza getirme beni şerefsiz.
Ben lane ittim. Double atacak bak. Sen niye kaçıyorsun oğlum benimle beraber?
Ne bileyim kanka, ben de kaçmak istiyorum.
Vur şuna. Dur birazdan iki oluruz. Tamam tamam biraz geri. N P N P. Koy şuna W. Oğlum korkma, korkak oynama.
O Rammus bana gelecek kanka bu arada.
Ha? Lan dur. Yürüyemiyorum. Tamam al, win win. Bak koydum.
Bura bizde ya Raşit.
Tabii oğlum.
Bir anda flash W yaptım, kestik. Ignite'ın var ya.
E, W'm yok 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 bekle.
Lan bu niye damage yemedi kuleden?
Bak bak tilt ediyorum bak tak gelin. <laughs> Ama ölürsek fiyasko bak.
Muhtemelen dive yiyeceğim ya.
Yok mu buraya dive Gragas?
Yok.
Öldü mü?
Aha.
Bu arada
Güzel güzel.
Kanka bir tık yeterli gibi. Heal'ım var da.
Jhin'in flash'ı var mı?
Ee, yok.
şimdi yok.
Var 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 var.
Emin misin? Atmadım oğlum.
Hayır. İtiyorum hemen. Wave vermesek iyi olur bu arada. Biraz durursan.
Hayda.
Ah.
Bana kalın geldi biraz.
Lan vursana.
Beyza.
Oo, buraya pushlamam lazım ya.
Şuraya bir Q atsana. Bu Setriyan mı? Şey, Alperen.
Kanka set yan yok ki ya.
He mi? Oğlum çocuğu çağırdı.
İyi gölge kardeşlerim oynuyor ya.
Ha o da mı?
Hmm,
Bura win kanka bu arada. altıda arkalarına atlıyoruz.
tamam.
Ha altıymış bak, yılana görüyor musun? Vurma vurma vurma.
Eşim. Uğrama.
Şerefsiz.
Çok güzel fake attı ya.
Ağlama lan. Vergi oğlum bunlar.
Ultisi var. Helal.
Kanka.
Ulan.
Şey nerede acaba?
Ya amına koyayım ama.
Kesin botta o, dur. Buraya gitmemiz lazım. Bir Q atsana.
Topla topla Umut topla.
Kanka burada burada topta.
Ha tamam.
Şu kuleye bir tane.
Buraya gel, buraya, buraya, buraya geliyor, buraya geliyor. Arkama gelsene kanka.
Buradayım buradayım.
At kanka. Ah be.
Aşağı.
Bir de T P'm var da üç saniye.
Ee, tamam.
Atmıyorum.
Heal'ım var en kötü kanka. Girsen alırız. Girsene girsene.
Ben ben dedim
Oldu.
Ee, şu an
Kanka sen ne yapıyorsun? Niye giriyorsun? <laughs> Topta ne yapıyorsun?
Ogdur.
Helal lan lan.
Ay.
Ananı avradını olmadı ya.
Tamam word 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 değil bu arada da olsun.
Kan Kançana
Kanişen mi?
Aha!
Kanka onu aynen Kanişen al.
Hmm.
Benim takım
Arada bir
vadiye gidelim.
faker çıktı.
outplay ediyoruz ya.
Aa dur dur şu Meti'ye sor. Meti ne alsın? Pantheon'a. Helal lan sana.
Oğlum bu ne ya? Çok kanser.
Resetlenip geleyim bekle.
<laughs> Top artı on sekiz. Reis adam rank iki, bense plat. Çok normal ya.
Öl. Öl.
Okey.
Öl. On can.
Ee,
Ultin var mı? Ah oğlum ya.
Hmm. Tamam sen niye girdin kanka?
Kanka keserim dedim. Manası yok dedim. Çok vurdu benim. Hadi oğlum. Ah be oğlum.
Anla kitaptif.
Swaplayalım mı?
Meto ikimizi de keser gibi hissettim ama.
Bekliyorum.
Helal et. Gel yürüyüş bir ya.
<laughs> Helal olsun kanka.
Ya burayı keser miyiz ki? Dur bakayım bekliyoruz.
Gel gel.
Ha go go go.
Ay amına koyayım duvar diye ya.
Şifam vardı. Ogdur.
Dive atar mıyız? Ignite'ım var.
Ogdur atarız atarız. At.
Bekle W'm gelsin. iki saniyesi var.
Ee, ultim var benim en kötü.
Girdim.
Dur dur girme girme.
Kaçın reis, Big Boss geliyor.
Kaçtın mı?
Hayır.
Aa bu kim bu? Öbür boss'muş. Pardon.
Ya aman abim oynayacağın oyunu sikeyim Umut.
Kanka ne yapayım?
Ya bu arada bot, bota laf yaptınız. Şu oyuna bak ya.
Olsun, biz seni seviyoruz. Okuldakiler sevmese de olur. Niye sevilmeyesin lan, niye öyle dedin şimdi?
Bu ne bu?
Kanka ne bileyim ya. Okulda pek bilmiyorum. Biraz galiba yanlış şeyler yaptım.
Ya bu adam niye bu niye Camille oynuyor ya? Oyun bitmiş zaten.
Kanka Fiora almasam bu arada belki bir şeyler yapardım ya. Mal gibi dolanıyorum şu an.
Vallahi Fiora istedin. Benlik bir şey yok.
Meti çok gaza getirdi. Ben de ne bileyim.
Harbi Fiora'yla Fiora'yla bu durumdaysan diğerleriyle ne durumda olacaktın Allah bilir.
Kanka tank bir şey alıp ölmemeyi düşünüyordum ben ya.
Ne bileyim ben kapışacağınız diyedir.
Ne kapışması, adam rank iki, nasıl kapışayım ben onda?
Oğlum niye o zaman adamın karşısına çıkmak istiyorsun sen ya?
Kanka chat gaza
Red alayım mı?
Tank almak.
getirdi.
Soner red alayım mı?
Yani alalım. Geldim ben.
Raşit gel kesek şunu.
O ne lan?
Geldim kanka, yürüyorum.
E, aha.
Ee, ult- Aa, ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben uzuyorum.
Bota gidelim.
Git git kanka git.
Benim amına koyayım.
Akdeniz ortamı karışık biraz sevip sevmemeye yapacağız.
Siz, siz de gelsenize.
Ha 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 bire yedi. <laughs> Amcık Burak, karşımda rank iki adam var.
Aa, vuramadım.
Raşit de güzel oynadın. <laughs>
Oğlum vuracağım E'ye bastım. Ulti basacaktım vurup. Neyse zaten Metiye salmak için hepsi.
Lan patla lan.
Aa, Emir de geldi. <laughs> Jungle Twin. Hoş geldin Emir. Sağ buradan <laughs> Soner'in amına koyayım.
Aga bu oyun bitmiş ya.
Kanka benim yüzümden oldu ya.
Oh. At kanka, W at.
Yok oğlum niye atıyorsun? Öldürdün çocuğu. <laughs>
Ha.
Yat aşağı. Bin gold. Beyler bitti oyun.
Na, hazırı yokken alalım şimdi diyecektim öldü.
Kazandık mı kanka? Taşıdın mı şu an bu maçı?
Ya bak taşırsam ne veriyorsunuz? Yasuo'nun Precision alıyorsunuz mu ya?
Reis ben çok ağırım, zor taşırsın biraz.
Ya bunu demeyecektiniz bana. Bak ne yapıyorum şimdi onlara. Hop yemedim dodge.
Kanka artık altın vermiyorum ya. Rahat rahat split push yapabiliyor.
Raşit geliyor, ultim var bekle.
Yarak vurması ya.
Amına kodumun oldu.
Kanka base atmam lazım. İkinci item bitti.
Lan kuleyi alayım bari ya.
Alamaz mıyız burayı?
Yok yok base atayım da.
Zekanzı çağır.
Saydın kanka.
<laughs> Geldim ben de T P'ledim. Helal.
Bin bura Ogdura Ogdura Ogdura.
Kes bunu kes lan, kesin bunu. Niye kaçıyorsunuz amına koyayım?
Kes bunu, flash'ım var. Ya ne kadar iyiyim ya.
Süpersiniz. Süper koku.
Ultim geliyor.
<laughs>
Lan ölüyorum lan.
Ya senin oynayacağın oyunun amına koyayım ya.
Thunder büyüktür Zekans diyebilir miyiz? Deriz ya.
Kesin şunu lan.
Şuna da. Hadi kankam.
Zekans kanın taşlarını yesin.
Oy.
Ya görüyor musun? Görüyor musun? Kai'Sa'yı görüyor musun?
Oo kardeş iyi sattık. Peki.
Oy.
Neş neş neşimiz yok mu?
Gaza gelme gaza.
Harbi kazanıyoruz ha.
Oğlum mavi çarp taşıyor bizi.
Yok canım ne alakası var?
Böyle böyle.
<laughs> Deme bak. Bak kalkıyor bak, yapma.
Ha Thunder işte.
Gel gel şuraya yat, gel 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 dinle gel. Gel yanıma gel.
Kardeşim yüksek öyle gameplay'ler mi? <laughs>
Jungle Team büyüktür Zagimak.
Kes bunu, kes bunu.
Öldünüz kanka şu an.
Kanka zorladınız bir tık.
Tamam kaç bir anda zınk. Ya gördün mü?
Helal kanka.
Bunu alabiliyorsan.
Baron verdik kanka şu an, fark ettiniz değil mi? Onu kesin, onu kesin, kes onu kes.
Yo.
Lan lan.
Tamam güzel. A Oğlum bu ne ya? Bir şey diyeceğim, ne alsam?
Şuraya şuraya golayın oğlum, golayın golayın, baron alıyorlar.
Oyunda aksiyon ölmeme itemi var mı?
Gel lan Mete, seninle savaşacağım kardeşim.
Tamam.
Yapamazlar ya.
Bence beni bekleyin.
Artık geri gidelim.
Aa bak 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 bak. Bakamıyorsunuz mu? Lan ne oldu?
Bakıyorum ya. Gideyim ya, öldüm işte.
E ben de öleceğim. Döneyim gireyim bari.
En azından tek kill verirdik kanka. Sen zaten gold vermiyorsun.
<laughs> Kanka ne bileyim. İki kişiydiniz ya. Metin'in gittiğini görmedim.
Aa, arkada bir yılan var. Bizim base'de oynuyor.
Ya.
Bir ağır yara alıyoruz.
Ya satıcı.
Bak bir ağır yara alıyoruz. Bir de Q S S tamam win.
Tamam.
Kanka çok bota yaklaşmayın da baron maron almasınlar ya.
Direkt ejderha.
Gir gir şuna gir hadi hadi savaşalım.
Ejderi aldık o zaman.
Vision al Vision.
Var var. Atacağım.
Full build'sin Camille'yi nasıl keserim ama.
Şurada savaşın.
Az yöne yok, yöne yok. Direkt alalım dörtler.
Evet evet.
Bir tane itemim yok lan.
Gir direkt gir gir.
Şeyde yok, al bunu.
Abi bu damage ne ya? Neyse oyaladım.
Ee, buradan buradan buradan. Beraber.
Sattık beyler.
Kesin şunu, bana atmasın.
Öldüm bile kanka. Tam kaçın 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 kaçın. Kaçın öldüm kaçın.
Bastır bastır AKPOLAT.
Oğlum bu ne? Çocuk yirmi kilo niye var oğlum aksının?
Gelirse keseriz bu arada.
Flame atmayın oğlum.
Aksı da aksı da böyle. <laughs>
Adamın yirmi kilo var anasını satayım. Tek atıyor bana.
Ben şu an o yayını kapatmıştım bu arada.
bir on bir olmam bir şey değiştirmez. Comeback real. Kanka normal, ben ezileceğim zaten biliyordum ki.
Ama adam onurlu en azından.
Ya onurluyuz ya.
Çok geri düştüm ya.
Önemli mi? Oyunda ben varım bu arada. W'leri görüyor musun? Vision amaçlı.
Ya. Reis acı bir gerçek var. Top lane'e kim gitse ezilecekti.
Ya git git side'a git side'a side'a.
Lan.
Leyla.
Bunlar niye beni kesmeye oynuyor ben anlamadım ki.
Bu arada oyuna yazık Gragas. Bana bir yardım.
Benim hiçbir şeyim yok. Ha?
Ne kayıtladım ama.
Helal.
Baron oynayamaz mıyız? Tipi var bende. Aha.
Sen çok tatlısın ya. Barona barona onu kes baron. Flash yok.
Lan item alamıyoruz mu?
Git T P at, T P at şuraya.
Totem totem totem.
Totemim yok.
Lan.
Ya at şu şuraya koş amına koyayım.
Kim hayatta?
Benim can bitiyor ama.
Oldu. Bir şey diyeceğim. Vision lazım.
Çalamaz çalamaz.
İyi tamam.
Arkaya atacağım.
Oğlum bizim jungle iyiymiş tamam.
Burst'e Q, Q W. Nice.
Helal. Midi itip ben bir reset alayım.
İtem bitirebiliyor mu? Ah.
Ay kes bunu kes bunu kes bunu.
Vurma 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 Satoshi.
Ha, kanıçan basamadım.
Lan yukarıdan vuramadım ya.
Ne yapacağım bak.
Oğlum bizim mavi çarp.
Bak soru işaretini gördün mü?
Ne geliyor?
Soru işaretini gördün mü? Random atacak şimdi. Gördüğüm gibi ha.
Baba <laughs> tek kötü bu. Herkes dodge'luyor dodge'layamıyor. <laughs> Ulan Umut ya.
beş ve beş mi atacağız?
Çattı. Helal Gragas.
Oy.
Devam et, devam et, devam et.
Devam devam. Arkada şey var ama.
Tamam ben.
Arkada arkada arkaya bakın arkaya bakın oğlum.
Yürek yürek. Tamam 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 yürekleme.
Ar
Hayır
Gir şuna gir.
arkada tamam tamam
hayır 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 yürekleme.
Tam yürü yürü.
düz düz sal dinle.
Devam et, devam et. Gel.
Gragas'ı dinle bak. Gragas'ı dinlemezsen los.
Los ha? Los misali.
Oy.
Tamam tamam bitir bitir bitir. Kemini keseriz bak. Kemine direkt fokus tamam mı? W at.
Tamam ben halledeceğim ya.
Ignite'ım her şeyim var kanka. Gelsin
Ya bu,
Tamam tamam at at.
keseriz.
at. Ne yapıyorsun biliyor musun?
Kanka.
W, Ignite, E açıyorsun kesiyoruz.
Tamam.
bu ne yapıyor ya?
Aa bitti bitti go.
Oğlum Toki nasıl taşıdı?
Ya beni zorladılar illa bak. A D D A D C D A D C. Biri tanklasın da yenek ya.
Aha kill aldım.
Aynen aynen şu, şu minyonu alırız lan gel buraya gel.
Tamam tamam. Gir gir Satoshi gir, heal atarım en kötü.
Şuna dive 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 flash atın.
Hız vereceğim
C C
Flash'ım yok.
Satoshi.
yok.
Kaçın öldük kaçın.
Arkada Camille var ha.
Kaç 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 çık.
Haberin olsun.
Ka Kamil'e dön, Kamil'e dön, Kamil'e dön.
Gel baitleyeceğim gel gel.
Ultisi, ultisi yok.
Gel gel bana gel.
Oldu dönmüyor. Dö Aa ben yedim.
Ulti attı.
Heal'ım var, heal'ım var.
Oğlum biriniz de bloklamıyorsunuz mu ya?
Tamam Kayısı direkt base atsın bence yukarıdan.
Hayır, ş- e, tamam.
Kaçın la kaçın oğlum adamı niye kovalıyorsunuz amına koyayım?
Kemili kovalıyoruz mu kovalamıyoruz mu?
Çıldırdım kanka, onu kesmek istiyorum.
Bana bak.
Eşit attı. Tamam tamam.
Önüme geç.
Sana oğlum ölmüşüm lan.
G G.
Bir dakika bunlar oraya gelecek ben iki yüz I Q.
Yo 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 yo.
Tamam Rammus'tan aldım Bird.
Exhaust yemesen iyiydi.
Keserdim de. Güzel güzel exhaust aldık.
Şuraya oynar mıyız ya?
Yani bence.
Hızlı eritirler mi?
Eritirler ya.
Götürürler de.
Zor.
Jhin bu vuruyor bu arada. Jhin'e fokus atmamız lazım. O keser ya kanka. Neyse.
Ha, enti. Sakın ulti falan atayım deme bak sana diyorum.
Fark ettin değil mi atacağımı?
A aklını okuyorum ben senin. Şuraya da alayım oyun win. Ya bir şey diyeceğim. Pantheon'u yoluna yönlendir. Kazanak Meti. Kazanırız bu arada ya. Bir T F oyun bitiyor. Flash'ım da var benim.
Kanka sadece Kemil'e double atması lazım girince. Bir şey yapmaz. Sana gerek yok.
Nasıl çaldım ama.
Ama öldün işte kanka.
<laughs> Bedelini ağır ödedin gibi sanki.
Flash attım yemin ediyorum attım bak.
Am
O ne oğlum? Bu ne lan?
Ee? Oğlum adam on sekiz ya, ben on dört levelim ya.
Harbi ona bir şey yapılmazmış Mete.
Demeyeceğim ya ki.
Lan bu ne?
G G.
Sattım falan ama zaten bu ne oğlum?
Bakalım ben olmadan kesemezsin zaten ya.
My bad ya arkadaşlar.
Sağlık olsun, senlik bir şey yok ya.
Oğlum adam
Nasıl benlik bir şey yok
At
otuz kill almış anasını
ama.
koy ultiyi koy ultiyi bir anda şuraya.
satayım.
Ah be.
Kaza kazanıyorduk da orada ölmeni sattı.
İkinci maç güzel oynarsam ben, daha doğrusu kötü oynamazsam kazanırız herhalde ya.
Flash'ım var sanki. Bunlar bana girecek. Ama
<laughs>
Keşke bana da böyle girseler ya.
sen ne yapacaksın? Daha doğmadan ulti attılar. Koy flash'ını. <laughs> Ulti at git şu direkt git.
Ben ona çok kızdım ya. Neyse anlak.
One more one more. Ama beni mide falan salın ya.
Allah. Neyse diğer oyun kazanırız.
Yo yo, lane'ler aynı ya.
Ya hayır ben